Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Başlıkta okuduğunuz gibi bugün Mercedes'imi tamire veriyorum. Çünkü bayağı birkaç sıkıntıları çıkmaya başladı. Lambasında en büyük sıkıntı lambada arkadaşlar. Bu lambayı komple bir değiştirmem lazım. Yani değiştirmem lazım. Ve bu yeni Mercedes'lerde bildiğiniz üzere widescreen yapıyorlar. Onu da değiştirmem lazım. Çünkü bakın şimdi. Bilmiyorum buradan fark ediliyor mu ama bakın şuralar falan tüm böyle renkleri birazcık gitmiş gibi. Çok belli oluyor mu olmuyor mu? Çünkü küçük kamera yanıma aldım. İşte arabaya vermek. Mercedes bana başka bir araba verecek. Bu tamirde olduğu günlerde arabaya muhtaç olduğumdan dolayı yeni bir araba almam lazım onlardan. O yüzden onlar da bana başka bir araba verecekler. Büyük bir ihtimal yeni A klasleri verecekler. Ama daha tam olarak belli değil. Ve şu an kusura bakmayın kameraya bakmadığımdan dolayı yola konsantre olmaya çalışıyorum. Oradan çıkıp berbere gideceğim. Çünkü Almanya'da çarşamba günden itibaren her yer kapalı. Berber olsun, pazarlar olsun. Evet pazarlar aynen diyeceksiniz ki o tekrar Hakan Atik evde. Evet Hakan Atik tekrar 3,5 hafta şimdilik evde. Yani salı günü son pazarım, ondan sonra ayın 10'una kadar, yeni yılın 10'una kadar pazara çıkmayacağız. Bakalım tekrar devlet yardım edecek mi, etmeyecek mi onu tam olarak bilmiyorum. İnşallah yardım ederler. Yani öyle fazla bir şey de etmelerine gerek yok. Şöyle 2-3 bin euro para yağdırsalar yeter. Çünkü bizim yani giderlerimiz çok. Cidden çok yani. Şimdi diyeceksiniz ki ne kadar gideriniz var. Şimdi Burcu'nun da bir gider kısmı var ve ona bu aydan beri para gelmiyor hesabına. Yani ortalama benim giderlerim. Bu arabanın kredisi var 420 euro her ay. Ondan sonracığıma arabanın sigortası var ve benim diğer iş arabasının sigortası var. Yani tek sigortaları hesaplasak zaten 700 euroya falan denk geliyor. Ondan sonracığıma ev kiramız var 580 euro. Bunun üstüne 100 euro elektrik, 100 euro su parası. Nokta 785. Bunun üstüne bir de 50 euro daha ekle garaj için. Oldu sana 835 euro. 835 euronun üstüne de 700 euro öyle ekle 1500 euro. Ah.
Bakın arkadaşlar, bu normal bir A klasının içi. Aslında bunun tabi benimkisindeki gibi komple olanı var. Ama bu Mercedes'in tamire getirdiği kişilerin arabasına nasıl diyeyim, Mercedes'in eve gidebilmeleri için bir... Evet arkadaşlar, şimdi Ömer'in doğum gününde aldığı hediyeyi paket toplayacağız. Bakın şurada da birkaç tane toptan marka var. Şurada var. Ama şu alttakini Kinderkraft'tan halası hediye etti. Ama paşa da burada geziniyor. Jantlar. Bunlar yazlık jantlar yeni arabanın. Ama bunları daha var. Bütün Ömer'in eşyaları da orada. Ben şimdi onları kuracağım. Akşama da arabayı almaya gideceğim. Arabayı aldıktan sonra Burcugil'i alacağım. Arkadaşımıza gideceğiz, Sametgil'e, orada da bakalım. Hamburger falan yiyecekmişiz. Ah, bayağıdır hamburger yememiştim ha. Lan Samo, ulan Samo. Ne oldu oğlum? He? Hamu. Ah arkadaşlar, korona mıyım değil miyim bilmiyorum. Aşırı şekilde dün bakın dün araba. Şimdi dün bildiğiniz üzere arabayla falan bayağı uğraştım. Bizim oğlan da hasta. Büyük bir ihtimal şifayı ondan kapmış olabilirim ama aması da var. Şu an öyle bir durumdayız ki herkes hasta, biliyor musunuz? Yani korona üstüne korona oluyor millet. Ve ben bu yüzden bayağı şüphelendim. Çünkü kemiklerim sızlıyor böyle, öksürüğüm var. Ondan sonra tamam ishallık yok. Yani öyle tat alma veya koku almama gibi bir şeylerim de yok. Lakin çoğu şeyler böyle bayağı bir sıkıntı yaşattı içimde. Ve ben bu yüzden test yaptırmaya geldim. Yine bir test yaptırdık. Ve şimdi akşama kadar bekleyeceğim. İnşallah, yemin ediyorum inşallah negatif olurum ve ailemle rahat rahat otururum. Yoksa kendimi oturma odasına izole edeceğim. Size her gün her gün korona günlüğü yapacağım artık, ne yapayım. Ama inşallah bu akşam en geç yarın sabah belli olurmuş sonuç. O yüzden bekleyelim artık. Hadi bakalım. Videonun devamında neler olacağını görürsünüz artık.